Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoyu daha önce neden çekmediğimi bilmiyorum ama bugün çekiyorum. Birlikte çanta koleksiyonuma bakalım. Gerçekten video konusunda çanta koleksiyonu, ayakkabı koleksiyonu ya da kıyafetleriyle ilgili böyle çekim yapanları çok özeniyorum ve çok beğeniyorum. Ee, benim de bayağı bir çantam var. O yüzden dedim sizinle neden paylaşmayayım. Bu arada şimdiden söyleyeyim, birkaç tanesini sonrasında dolap hesabımda satmayı düşünüyorum. Gerçekten bazılarını hiç kullanmıyorum. Neyse, yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Aklınızda bulunsun. Ee, bunları zaten e, ekstradan TikTok'ta da paylaşırım. Ve dolap hesabıma da araları kontrol edersiniz, zaten görürsünüz. Öyleyse çantalarıma bakalım. İlk elime gelenle başlıyorum. Bu çanta koleksiyonuma aslında yeni katıldı sayılır. Bir ay önce almıştım. Michael Kors'tan şöyle bir çanta aldım. Bunu almamın en büyük sebebi e, büyüklüğünden dolayı. Öyle söyleyebilirim. Hani ne çok küçük ne çok büyük, bir de böyle koluma değil de böyle boynuma asmayı daha çok sevdiğim için. Özellikle eşimle e, bir yerler gezerken derken falan bu tarz çantaya ihtiyacım var. Hani çoğu şeyde çünkü sığdırabiliyorsun. E, ben sırt çantasıyla gezmeyi sevmiyorum. Yani emniyet açısından da çantayı böyle önüme almam da hoşuma gidiyor. Ve bu desenleri çok hoşuma gidiyor. Rengi de aynı şekilde. Acı kahveye gerçekten takmış durumdayım. O yüzden böyle bir çantam var. Diğer çantamda daha çok gece kullanıyorum. E, bunu da Primark'tan almıştım. E, Primark bence bazen çanta konusunda gerçekten çok iyi oluyor ve fırsat yakalarsanız çok uygun alıyorsunuz. E, ben bunu altı euroya almıştım. Çok güzel bence ve çok şık gerçekten. E, kese gibi e, satenimsi bir kumaşı var. Ama içine de çok çok güzel, bayağı bir sığıyor yani eşyalar. O yüzden çok severek kullanıyorum. Böyle dışarı gece çıkacağım zaman yanıma bunu alıyorum. Düğünde falan da kullanılır bence. Çok şık dediğim gibi. Diğer bir çantam ise Longchamp'in bu small e, boyu. Ben bunu kuzenimle birlikte geçen sene Salzburg'daki Longchamp'ten almıştım. E, biraz kendimi gaza getirdim. Aslında ben e, çantaları böyle elimde taşımayı çok sevmem. Hani neden bunu aldım bilmiyorum. Çünkü durmadan elimde tutmak zorundayım. Koluma böyle takıp edemiyorum. Çünkü yani çok sıkıyor. Keşke bunun medium boyunu alsaydım. Ama rengi, modeli bence çok güzel. Ve small'u bile çok fazla eşya alıyor. Yani iPad falan taşıyorsunuz mesela on bir inç çok rahat sığar bu çantaya. Ama ben bunu galiba satacağım. E, medium boyunu almayı düşünüyorum. Çünkü medium boyunu aslında e, uçakla yolculuk yapacağınız zaman neredeyse kabin bagajı gibi bile olabiliyor. Gerçekten çok eşya alıyor. O yüzden e, medium'uyla tercih edeceğim gibi duruyor. Aklınıza bulunsun. Bunu da büyük ihtimalle dolap hesabıma ekleyeceğim. Ama yani şöyle söyleyeyim, üç dört kere falan kullanmışımdır. Ama aslında gerçekten güzel. Aklınızda bulunsun.
Diğer bir çantamı da Zara'dan almıştım. Bunu aslında e, ben Türkiye'deyken eşimle konuşurken görmüştüm. Ve gerçekten Türkiye'ye göre çok fiyat farkı oluyor burada. O yüzden eşimle konuşurken sağ olsun o da e, dedi ki ben sana alırım. Buradaki Zara'dan aldı. Bu da o zaman on yedi euro falandı çünkü yani çoğu insan zaten bunu kullanıyor. Bence modası da hiçbir zaman geçmez. O yüzden herkes de görünce ben de dedim hani bölmeleri falan da bence gayet hoş ve yeterli. O yüzden bazen böyle gece çıkacağım zaman e, arkadaşlarımla falan böyle bir şeyler içmeye falan. O yüzden genelde bu çantayı kullanıyorum. Böyle sedefli ama kışın daha çok kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden böyle de bir çantam var. Diğer bir çantam ise yine Michael Kors'tan böyle bir çanta aldım kendime. Ya bunu bunu ilk geldiğim zamanlarda buradayken almıştım. Gerçekten çok beğenerek kullanıyorum bunu. Şöyle. Ama şöyle bir şey var. Maalesef çok küçük çanta, yani bu çantayı mesela takmak istediğim zaman genelde çok eşya yanıma almam gerekiyor. Yani böyle çok değişik bir şey. Sanki çok eşya çekiyormuş gibi. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. O yüzden e, bu çantayı maalesef satmak zorunda kalacağım galiba. Çünkü biraz ağzı da dar ve elimi sokarken çıkartırken bazen zorlanabiliyorum. Çok da kıyamıyorum. O yüzden e, aklınıza bulunsun, bunu da büyük ihtimalle dolap hesabıma koyacağım. Yoksa çok şık ve gerçekten çok kaliteli. Çok severek de almıştım. Böyle zincirli detayı var. Bunu da aynen bu şekilde yine asıyorsunuz. Yani aslında bence çok hoş. Yani beğenerek takıyordum ama artık galiba satmanın vakti gelecek gibi. Diğer bir çantamsa bunu yani bayağı oldu alalı. Mango'dan almıştım. Çok severek aldım ve kullanıyorum. Bayağı oldu diyorum çünkü yüz lira falandı galiba. İndirimden arkadaşımla almışım. Düşünün yani. O yüzden inanılmaz güzel, inanılmaz şık. Kışın ben takmayı çok seviyorum. Bunun da bence gayet yeterli bir yeri var. Böyle zincir detayı falan da var. Aslında böyle de kullanılabilir bu arada. Bunu askısından çıkartabiliyorsun ama ben genel olarak böyle takmayı tercih ediyorum. Böyle deri bir çanta. Bunu da çok severek kullanıyorum. Diğer bir çantamsa e, D, D K N Y. D K N Y nasıl okunuyorsa. E, bunu da ilk geldiğim zamanlarda buradan almıştım. Bunda şöyle bir zincir detayı var. Aslında bazen çantalar birbirine çok benziyormuş gibi geliyor. Bunun da burada arkada bir bölmesi var. Böyle de bir bölmesi var. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Bence hiçbir zaman eskimeyecek bir modası olan bir çanta diye düşünüyorum. Ee, benim için ömürlük. Çok seviyorum. Çok kaliteli. Kesinlikle. O yüzden e, severek de her zaman takacağım yani. Böyle de bir işlemesi var. Siyah gri arası bir şey. O yüzden bu da böyle bir çanta. Diğer bir çantamsa bu da bayağıdır benle. Bunu da Mango'dan almıştım. Yine galiba süetler moda olacak bu sonbaharda ve ben süet çok seviyorum. Ama maalesef Özellikle böyle e, çok naif e, süetler yağmurda falan çok leke yapıyor. Ben çünkü zamanında böyle ayakkabı falan aldığımda da o lekeleri çıkarmakla hep uğraşıyordum. O yüzden bazen elim gitmiyor. Hatta eşimle Mallorca'dayken sadece deri ürünler satan bir yere girdik ve İspanya'da üretiliyormuş. Gerçekten çok güzel e, ürünler vardı. Orada böyle bir çanta beğendim. Kız dedi ki aklınızda bulunsun, yağmur falan yağarsa gerçekten çok leke bırakıyor. Aslında içinde kaldı bu arada ama öyle deyince de maalesef Avusturya'da da çok yağmur yağdığı için ona dedim ki o zaman kalsın. Almadım. Zaten sadece böyle bir tane bir süet çantam var. Böyle olması lazım. Evet. Bunu da Mango'dan almıştım. Hani bunu bayağıdır kullanmıyorum. Yalan yok. Satar mıyım bilmiyorum. Satabilirim. Şuralarından böyle biraz e, ama bu galiba dikişinden dolayı. Şöyle astarı falan var işte. Böyle bir model. Ama gerçekten çok şık ve güzel. Bu renkte ceketleri de çok seviyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Diğer bir ürünüm ise, çantam ise <laughs> yine Longchamp'in bu çantası. Bakın X small ne kadar eşya alabilir diyordum. Gerçekten o kadar çok eşya alıyor ki size anlatamam. Ama maalesef ki bazı insanlar askıyla satıldığını düşünüyor ama askıyla satılmıyor. E, bunu da Salzburg'dan aldım. E, annemler geldiğinde Haziran ayında aldım. İki ay oldu işte. İnanılmaz memnunum. Çok güzel ve rengine bayıldım. Laciverti genel olarak da çok seviyorum ve kahveyle de bence çok uyumlu. O yüzden gündelik olarak bunu çok tercih ediyorum. Ee, özellikle kot pantolon ya da böyle tişörtlü bir şey giydiysem kesinlikle kombinimin star parçası bu. Çok seviyorum dediğim gibi. Ee, birkaç rengi daha var ama ilk önce şu small'u bir satayım, bir medium alayım, ondan sonra belki bakabilirim. Şu an benim için yeterli. Gayet memnunum. Zaten istediğim zaman Salzburg'a gidip bakabilirim yani. O yüzden öyle ben internetten almıyorum. Bakmam daha iyi. Çünkü bazen o fotoğraflar yanıltabiliyor. O yüzden görerek almak daha iyi bence. Ee, bunu da bu arada seksen beş euroya aldım ben. Burada fix seksen beş euro X small'ları. Diğer bir çantamsa yine Michael Kors'tan. Böyle bir çanta. Bunu çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Her zaman benimle. Ve yani çok güzel bitiyor bu zincir uzunluğu falan. Yani çok hoşuma gidiyor. Ben bayılıyorum. Ee, genelde böyle spor şık giyineceğim zaman bu çantayı tercih ediyorum. Bu çanta da gayet de çok e, eşya taşıyor. Ben memnunum yani. Şöyle içi. Bu arada e, hani diyoruz ya mesela işte Zara'dan bir şey aldığımda online'dan söylüyorum çünkü toz torbasıyla geliyor diye. Ben genel olarak Michael Kors'tan her şeyini internetten alıyorum. İnanılmaz güzel paketlemeleri var ve mutlaka böyle torbasıyla geliyor. O yüzden ben de hep böyle e, şey, çekmecemde falan saklarken mutlaka toz torbasıyla birlikte kullanmaya özen gösteriyorum. Bence daha hızlı değil, daha yavaş yıpranıyorlar. O yüzden önemli. Aklınıza bulunsun.
Diğer bir çantamsa e, bu çanta. Zadig Voltaire diye okunuyor galiba. Bu çanta da çok güzel. Gerçekten çok kaliteli. Rengine bayıldım, modeline bayıldım. Ama şöyle bir sıkıntı var benim için. Beklediğimden büyük. Yani böyle koluma takarken çok dışarıda kalıyor. Hani ince uzun dikdörtgen gittiği için de olabilir. Yani aslında güzel ama bilemedim ya. Arada gidip geliyorum bunu da satsam mı satmasam mı diye. Bir küçük modelini mi almam lazımdı? Aslında manken de çok sırıtmıyordu da bende şu an sanki sırıtıyor gibi geldi. Şöyle takanlar var. Ya da bunu bırakıp hani direkt böyle takanlar var. Ama genel olarak gerçekten çok kaliteli. Kesinlikle bu da ömürlük bir ürün bence. Ben e, birkaç çantasına daha vuruldum. Çünkü çok e, değişik modeller var. Bu da bu arada toz torbasıyla geliyor zaten. Bunu internetten almıştım. Bunu da indirimde iki yüz otuz yedi euroya aldım. Böyle. Şu an küçük çantalardan gidiyoruz. Diğer bir çantamızsa bunu da Zara'dan aldım. Bunu da internetten aldım. Ee, Zara'nın bu çantası. Ya ben bunu aldım. İndirimden aldım. on beş euroya aldım. Ben bunu aldıktan sonra bir baktım ki Shein bunun bütün renklerini üretmiş. O kadar kaliteli duruyor ki ben hani videolar falan izliyorum. Yani keşke Zara'dan almasaydım. Bir de böyle bir şeyi var. Burası böyle bir yamuk. Neden bilmiyorum. İlk aldığımda da bu şekildeydi. Asla düzeltemiyorum. Hep böyle koyuyorum bu arada ben ama düzelmiyor. Ve böyle şeyleri sanki sökülecekmiş gibi. Yani anlamadım. Bu biraz bana kalitesiz geldi. Aslında güzel, şık. Ve bu arada bunu clutch olarak da kullanıyorsun. İçinde böyle kısa askısı da var. İlla omzuna takmak zorunda değilsin ama clutch'a göre de bayağı büyük bence. E, sunileri bu arada. Yani fena değil ama bilemedim böyle. Bunu da satsam mı bilmiyorum açıkçası. Aslında güzel de işte bazen böyle bir heyecana kapanıp alıyorum ama beklediğim gibi çıkmıyor. Sonra da iade etmeye de üşeniyorum. Öyle. Diğer bir çantamsa Calvin Klein'in bu çantası. Bunu çok seviyorum. Çok severek aldım. İndirimden almıştım e, buraya gelmeden önce. Ama maalesef bu da bana çok küçük. Bu gerçekten küçük. Yani hani aslında biraz cüzdanımsı gibi ama aslında çanta diye geçiyor ama cüzdanımsı gibi. Buralara kart falan da koyabilirsin. Ama telefonu falan asla sığmıyor. Ve çok ağırlaşıyor. Ee, mesela cüzdanımı koyuyorum ya buradan böyle biraz e, çıkıyor gidiyor falan. Yani gerçekten böyle küçük çanta takmayı seven insanın takabileceği bir çanta. Bunu da büyük ihtimalle satmayı düşünüyorum. Aslında gerçekten çok güzel, çok kaliteli, çok seviyorum ama dediğim gibi biraz bana fazla küçük. O yüzden bunu bayağıdır da kullanmıyorum. Öyle. Şimdi geçelim orta büyük boy çantalara. Bunları gerçekten çok severek aldım ve e, daha çok kışın ya da eşimle böyle arabayla falan e, bir yerlere gideceksek, hani yakın yerlere falan birkaç günde kaçamak yapacaksak bu çantaları tercih ediyorum. Çünkü güzel e, eşya sığdırabiliyorum. Bazen bavulla uğraşmak istemiyorum çünkü kısa mesafe, mesafe. Bir de zaten birkaç gün kalacağın zaman bavula da çok ihtiyaç olmuyor. O yüzden bunları kullanıyorum. İlk göz bebeğimi göstereceğim size. Gerçekten bunu çok çok beğenerek aldım. Biraz toz uçuşuyor. Çok güzel.
Polo Ralph Lauren'in bu çantası. Şöyle göstereyim. Ama bu Polo Ralph Lauren değil de Ralph Lauren galiba. Bir dakika bir bakacağım. Etiketinde yazıyor olması lazım. Etiketini okuyabilirsem. Evet, okuyamadım şu an. Burada ne yazıyor? Hmm, bu Lauren Ralph Lauren. Okey. Ama rengi harika. Dokusu harika. O yüzden çok beğeniyorum ve çok güzel bir çanta bence. Çok şık bir çanta. Bu deseni falan benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. T K Maxx var Avrupa'da. Oradan almıştım. Yani yaklaşık eşimin internete baktığımızda bu arada bu yeni sezonu ben aldığımda iki yüz yirmi euro falandı. Ben bunu yetmiş euroya aldım. Bence parasının sonuna kadar hak ediyor ve yani buram buram kalite kokuyor yani. Ben genel olarak e, Ralph Lauren ve Polo Ralph Lauren hepsinden aldığım ürünlerden çok memnunum. Bu da kardeşimi artık <laughs> akrabasının oldu işte. Bu da Polo Ralph Lauren tişörtü. Reklam gibi oldu biraz. E, bu arada reklam yok ya, hepsini kendi paramla aldım. O yüzden bunu da çok seviyorum. Buna bazen kıyamıyorum ama gerçekten çok güzel. Bu da zaten içinde toz torbasıyla gelmişti. Yani aklınıza bulunsun. T K Maxx'e gerçekten çok güzel ürünler geliyor zaten. Ben artık oraları falan gittiğimde de böyle ciddi ciddi çekip insanlarla paylaşmak istiyorum. Hani buraya ziyarete gelecekleri, işte geziye gelecekleri falan e, biraz öneri olsun diye. Çünkü ben genelde hep oradan alışveriş yapıyorum. Hatta bu çantamı da T K Maxx'ten almıştım. E, orijinal fiyatı yüz altmış euroydu. Ben bunu elli euroya aldım. Yani gerçekten uygun şeyler oluyor. Diğer bir ürünüm ise bakın bunu e, büyük ihtimalle beş sene önce falan almışımdır. Hiç kullanmadım. Buraya da getirmişim. Şu an <laughs> çantalarıma bakarken fark ettim. Hiç kullanmamışım. Ne düşünürsünüz bu konuda bilmiyorum ama modeli gayet güzel aslında. Benlik mi bilmiyorum ama bunu zamanında üç yüz liraya mı ne almıştım siz düşünün. Hani o kadar olmuş. beş sene falan olmuştur bence. Ama aslında gerçekten güzel bir çanta. Nerede takacağımı bilmiyorum. Toz torbasıyla birlikte gelmişti bu da. Ta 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 tam. Böyle bir Guess çantam var. Ya rengi biraz böyle şey gibi ama aslında şu an bu renk bence moda yani. Özellikle pantolonlarda, gömleklerde falan çok kullanan görüyorum. Hele ki ayakkabılarda, spor ayakkabılarda bu kırmızıyı çok kullanıyorlar. Çok güzel bir çanta ama nerede kullanabilirim bilmiyorum. Bu şey falan kendisine ait. Çok güzel ve gerçekten kaliteli. Hiç kullanmadım. Hiç, sıfır. Şöyle içi. Askısı da var burada. Bunu satsam mı? Kullanır mıyım? Kalsa mı? İnanın bilmiyorum. Ama aslında gerçekten çok güzel yani. Bakalım. Belki satarım ama belki de satmam. Çünkü böyle bir modelde bir daha hiç çanta görmedim. Gerçekten çok kaliteli ve bu modeli hiç görmedim yani. O yüzden kalabilir.
Son üç çantam. Evet. Bir diğeri ise bunu H and M'den almıştım. Bunu da çok uygun diye aldım. Ve bu desenler e, Bottega Veneta'da var galiba, yalan olmasın ama yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarz bir şey istiyordum ama fotoğraftakiyle alakası yok bence. Ya da benim beklentimi karşılamadı. Deriymiş mesela. Ben biraz daha böyle hasıra kaçık bir şey bekliyordum. Komple deri ve biraz böyle şey yani hantal görüntüsü, bilmiyorum. Aslında güzeldi ama böyle kolda çok wow şık durmuyor mu? Bilemedim. Ama çok güzel eşya taşıyor yani. Bu da şöyle için göstereyim. Tek bölmesi var zaten. Ya bakmayın aslında bayağı da kullandım ben bunu. Bazen oluyor, özellikle açık renk çanta istiyorsam kombinim uysun diye bunu alıyorum. Ama dediğim gibi daha çok kışlık yani deri olduğu için daha çok kışın kullanıyorum. Bir diğer ürünüm ise bunu da ilk geldiğim zamanlarda almıştım. Burada dil kursuna başlayacağım diye heves etmiştim. O yüzden Lacoste'un bu çantasını almıştım. Zaten bu çok meşhur. Ee, gerçekten çok severek kullanıyorum ve çok kaliteli. Bunu satmayı düşünmüyorum. Ya bundan bir tane alırım ve bunu alırdım zaten kesinlikle. Bu arada bunu da Shein'den almıştım çanta süsü diye. Bunu da annemler geldiğinde <laughs> geçen sene Hard Rock'tan almıştım. Öyle kalmış üstünde. Ama gerçekten çok severek kullanıyorum. Böyle e, işte Longchamp'in medium boyu. Aslında bu varken Longchamp almak saçma mı olur bilmiyorum ama alabilirim. Bilmiyorum artık. Bu da böyle bir çanta. Son çantamız ise bu çok meşhur bir markadan. <laughs> Bu küçük bu arada. Shein'den almıştım bunu da. E, Mallorca'ya eşimle tatile gideceğiz diye böyle e, elimde bir clutch tarzı bir şey olsun dedim. Gerçekten bütün mağazalara baktım, hiç böyle bir şey bulamadım. Sadece Shein'de buldum. O yüzden oradan aldım. Şöyle içi ve gerçekten hayatımı kurtardı. Çok güzel de eşya alıyor. Bence gayet de kaliteli yani yedi euroya aldım. Fiyat performans <laughs> bence. Bunu da çok severek kullanıyorum. O da kendisi toz torbasıyla gelmişti ama ben bende Zara vardı. Onu da ekstra içine böyle sokuşturdum. <laughs> Ve böyle olsun diye. Yani baktığınızda dediğim gibi bayağı çantam var. Hepsini de sizinle paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi aralarından birkaç tanesini satmayı düşünüyorum. Aslında e, dolap hesabıma başka eşyalarımı da koymak istiyorum. Hepsini böyle bir oturup teker teker bakmam lazım zamanım oldukça. Ama dediğim gibi bu kadar çantam varken niye bir çanta koleksiyonu videosu çekmeyeyim dedim. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Kanalıma abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Öyleyse bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.